Olsun olsun neyse.
Pava X bol şans.
Bir tur, bir tane de bize gelir ya. Bir tane de bize gelir ya. Hadi güzelim.
Finans kart iki.
Siktir. Hadi be abi, ellere bak.
İstiyorsunuz. Tam puan Sako Bey.
Oy.
yedili geldi tam puan.
Sen neysin be usta be?
Burada güzel bir video olur. Ha, on dört puan karar.
<laughs> Gider mi diyor.
Kart
Oo!
yine tam puan Sako Bey. Ne yaptınız efendim?
Oha!
Kartını açıyorum, soft on üç. Kurpiyeri bir kart on üç. Bir kart daha.
Süper ya. Sen adamsın ya.
Yani tam puanla Sako Bey kazanıyor.
Sen adamsın sen Faruk'um. Sen neymişsin Faruk'cum böyle ya?
Yani bahislerinize katılmayın. Ben size güzel bir kasa
Sen artık yirmi bir Faruk'sun, haberin olsun.
Pava X bol şans.
Bir tane yazsaydım be Faruk'um ya. Adam işi bir double ya.
Soft on dört karar.
Sen seversin yedilere Faruk. Ananı sikeyim. Sever. Faruk yediği sever. Yapma, yapma Faruk'um. Yapma Faruk'um. Sikersin bizi.
Yaktın bizi be. Ne güzel fiyatımız
Abi ne yapıyor ya?